Merhaba, ben Kübra Batmaz. AMP Yazılım'da eğitim ve destek uzmanıyım. Bu videoda sizlere AMP Kurumsal Hakediş ve Yaklaşık Maliyet Programı'nın kurulum işlemlerinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle ürünler sekmesinden kurulum yapmak istediğimiz programı seçiyoruz. Daha sonra açılan sayfada destek sayfası sekmesinden kurulum dosyasını indiriyoruz. Benim tarayıcım internetten indirdiğim dosyaları şu klasöre kaydediyor. Daha sonra indirmiş olduğumuz kurulum dosyasını çalıştırıyoruz. Ekrana gelen pencerede ileri butonuna tıklayarak işlemlerimize başlayabiliriz. Programın kurulacağı alan karşınıza gelen pencerede otomatik olarak seçili gelecektir. Eğer farklı bir dizine kurulum gerçekleştirmek istiyorsanız alt ekrandan değişikliklerinizi yapabilirsiniz. Kullanıcı kısa yol ayarları bölümünde tüm kullanıcılar için seçeneğini işaretleyerek diğer bir adıma geçiyoruz. Kurulum işlemlerimizin bu aşamasında AMP yazılım ürünleri size esnek iki tür lisanslama modeli sunmaktadır. USB kilit lisans ve internetten etkinleştirilebilen lisans. Program lisansını kilit üzerinden etkinleştirecekseniz ilk seçenekle birlikte kilit sürücülerinde yükle kutucuğunu işaretleyerek işlemlerinize devam edebilirsiniz. Programı henüz satın almadıysanız ve deneme amaçlı kurulum yapıyorsanız internetten etkinleştirilebilen lisans modelini seçerek bir sonraki adıma geçebilirsiniz. Yükleme ayarlarımızı tamamladık. Bu aşamada yükle butonuna tıklayarak kuruluma geçebiliriz. Kurulum işlemlerimizin bu aşamasında kurumsal hakediş ve yaklaşık maliyet programımız veri tabanı olarak SQL Server kullanmaktadır. Bu aşamada SQL Server veri tabanı sunucusunun kurulumu gerçekleştirilecektir. Program sadece bu bilgisayarda kullanılacaksa ilk seçeneği, ağda birden çok bilgisayar tarafından bağlanılıp kullanılacaksa Network ağ kurulumu seçeneğini işaretleyin.
Bilgisayarınızda mevcut bir SQL Server olmadığını varsayarak burada bu bilgisayara yeni kur seçeneğini işaretleyerek ileri butonuna tıklıyoruz. SQL Server kurulumu ile ilgili gerekli tüm ayarları tamamladık. Artık ileri diyerek kurulum işlemlerimizi başlatabiliriz. Tüm kurulum işlemlerimiz tamamlandı. Masa üstündeki program ikonuna tıklayarak programımızı çalıştırabiliriz. Karşınıza gelen pencerede kullanıcı adı büyük harflerle AMP, şifre küçük harflerle AMP yazarak programı kullanmaya başlayabilirsiniz. AMP Kurumsal Hakediş ve Yaklaşık Maliyet programımızın kurulumunu anlattığımız videomuzun sonuna geldik. Teşekkür ederiz.